Merhaba arkadaşlar. Videomuzun üçüncü kısmıyla yayındayız. İmalatımız bitti. Balkon bahçe takımı imalatında son durum. Taşlama yapıyoruz. Taşlama işi de bitti. Son tekli koltuğun taşlamasını yapıyoruz. Diğer iki koltuğu traktörün kasasına yükledik. Boya için sahildeki dükkanımıza, boyahaneye götürüyoruz. Evet. Burada toz olduğu için boyama yapamadık. İlkini boyadık. Antipas, Permolit marka antipas kullandık. Gayet güzelmiş Permolit'in antipası da. Daha sonra bu kurumu kuruduktan sonra üstünü siyah mat boyayla boyayacağız. Evet Mehmet Usta, gidiyoruz mu?
Evet abi.